Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar tekrardan. Ufak bir video çekip göndermek istedim YouTube kanalıma. Tabii ki Eylül ayı geldi. Yavaş yavaş yaz mevsimini sonlandırmış bulunuyoruz. Buna rağmen başkent Kiev'de güzel bir hava var. Sabah saatlerinde tabii ki serin bir hava vardı ama özellikle son 4-5 gündür çok fazla yoğun bir şekilde sıcaklığı hisseder olduk. Özellikle burada 35 dereceleri gören bir hava sıcaklığı vardı. Buna rağmen Eylül ayında olmamıza karşın yine de yazdan kalma günler yaşamaya devam ediyoruz Kiev'de. Ukrayna'nın genel itibariyle birçok şehrinde yine bu sıcaklıklarda bir hava vardı. Evet arkadaşlar, Eylül ayına geldik ve Eylül ayı ile beraber tüm dünya ülkeleri içerisinde yer alan koronavirüsün etkileri halen devam etmekte. Aşı birçok ülke tarafından bulunmuş olsa da, yani bulduk deseler de hala hali hazırda bir faaliyet şu anda yok ve herkes aşıyı tam anlamıyla bulma çabaları devam etmekte her ülkenin kendi içerisindeki bilim adamları tarafından. Aşı tam anlamıyla bulunamadığı gibi birçok ülkede şu anda ikinci dalga dedikleri, ikinci çizgi dedikleri bir süreç başlamış durumda. Birçok ülkede vaka sayıları halen yükselmeye devam ediyor. Bunların içerisinde Türkiye'de bulunmakta, Ukrayna'da bulunmakta. Ukrayna'da da tabii ki 500'lerde, 600'lerde günlük vaka sayısı o kadar düşmüştü ki son 10-15 gündür vaka sayıları günlük arkadaşlar 2000'lerde, 2000 ile 3000 arasında gidiyor. Ve bu vaka sayıları daha da yükselirse yükselebilir, düşebilir de. Kimse yarınını tam anlamıyla bilmiyor ne olacağını. Bu anlamda vaka sayıları şu anda geçmiş birkaç ay içerisindeki düşüşlerin aksine şu anda yükselmiş durumda Ukrayna'da ve bu anlamda da çok yakın bir zamanda uçuşlar turistik amaçlı geziler için ve hatta transit olarak geçecek olanlara, işte atıyorum tır gibi büyük araçların geçişine de yasaklandı. Sadece burada havalimanları, şunu söylemek istiyorum, açık faaliyette, fakat turistik amaçlı gelecek olanlara, 3 gün 5 günlüğüne gelecek olanlara kapalı. Ne kadar bir süre bu? İşte Eylül ayının sonuna kadar kapalı. Bu anlamda insanlar tatillerini bir süreliğine askıya aldılar. Ama süreli oturum izni olan, süresiz oturum izni olan, öğrenci statüsündeki veya özel davetiyle Gelmek isteyenlere, gelecek olanlara havalimanlarında sıkıntı yaşatmıyorlar. Onun dışındakilere tabii ki girişler yasak. Bu anlamda çok fazla zorluk çekmemeniz adına mutlaka gelmek istiyorsanız da uçak biletinizi veya geliş tarihinizi Eylül ayının sonuna veya Ekim ayının başına alabilirsiniz. Peki bu garanti, yani kesin olarak bu şekilde mi devam edecek? Bunun garantisini arkadaşlar, yani sadece ben değil, şu anki ülkenin başbakanı ve cumhurbaşkanı da veremiyor. Çünkü yani söyleyebilirim ki bir 5 gün sonra vaka sayısı 5000 5000 artarsa veya 10.000 10.000 artarsa belki de tamamıyla bütün sosyal faaliyetler de burada kapanabilir, durabilir. Aynı Türkiye'deki gibi. Çünkü Türkiye'de de vaka sayısı yükseldikçe oradaki kısıtlamalar da artacaktır. Bu anlamda size tam bir garanti vermek gibi bir niyetim yok. Bu da zaten olamaz. Bunu söyleyenler varsa da inanmayın arkadaşlar. Çünkü yarın herhangi bir kararla vaka sayısının yükselmesine bağlı. Eğer düşerse tabii ki bir sıkıntı yok. Şu andaki yükseliş itibariyle Ukrayna hükümetinin almış olduğu karar vaka sayılarının bu şekilde gitmesi sebebiyle turistik gezileri bir süreliğine ertelediler. Giriş çıkışlara izin vermiyorlar. Ama tabii vaka sayısı çok yükselirse tabii ki kendi halkının da içerisinde kısıtlamalar olacak. Nedir bu? Havalimanlarının kapanması, toplu taşıma araçlarının faaliyetlerinin durdurulması, hatta okulların askıya alınması gibi birçok konular gündeme gelebilir. Şu anda tabii ki böyle bir olay yok. Başkent Kiev'de ulaşım devam ediyor. Eğlence yerleri açık, kafeteryalar açık. Sosyal mesafeyi koruyarak insanlar yaşamlarına devam ediyorlar. Dediğim gibi Türkiye'de de aynı şekilde bu böyle. İnşallah niyetimiz ve temennimiz vaka sayıları en azından bu şekilde devam etsin, artmasın, düşsün isteriz tabii ki de artmasın en azından ve insanlar bu şekilde yaşamlarına devam etsinler. Çünkü arkadaşlar bu koronavirüs böyle hopadak yarın bitecek diye bir şey yok. Yani aşı bulunsa bile benim kendi tahminim bu daha bir yıl daha aşının bulunmasından sonra da devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü herkesi aşılamaya kalksanız yani bu çok uzun bir süre. Bunun üretimi, faaliyete geçmesi tabii ki uzun bir süre. Biz bunu nasıl yok edebiliriz? Tabii ki de devlet büyüklerimizin söylediği gibi herkes sosyal mesafesine dikkat ederse, koronavirüse yakalanan insanlar kendini iyi muhafaza edip evde veya çeşitli yerlerde kendini karantinaya alırsa, sosyal mesafelere ne kadar dikkat edersek bu kadar sürede bu daha çabuk kendiliğinden yok olur veya azalır diye düşünüyorum. İnşallah insanoğlu bu tür şeylere dikkat eder. Hükümetlerin, devletimizin de başta olmak üzere söylemiş olduğu Kurallara uyar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda Kiev'de Hidropark'tayım. Plajlar bölgesinde. Güzel bir hava. Her zamanki gibi hayat burada devam ediyor. Gelecek olan arkadaşlara tavsiyem, benimle irtibata geçeceklerse mutlaka bir hafta 10 gün öncesinden bana ulaşmaları, bana yazabilirsiniz sosyal medya hesaplarımdan. Sadece YouTube kanalında KİEV Yol Arkadaşlığı ile beraber Facebook ve Instagram'da da KİEV Yol Arkadaşlığı adıyla sayfalarım bulunmakta. Bana yazabilirsiniz her konuda. Ayrıca gelmek istiyorsanız da uzun zamandır yaptığım şehir rehberliği hizmetiyle beraber sizlere bu konuda da yardımcı olurum. Günlük başta başkent Kiev olmak üzere diğer şehirlerinde de şehir rehberliği hizmeti vermekteyim. Belli ücretler karşılığında. Gelmek için mutlaka dediğim gibi elimden geldiğince bilgilendirme videoları çekiyorum. Bu bilgilere dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Ben buradan insanları sadece bana gelsinler, rehberlik yapayım anlamında değil, insanları doğru bilgilerle yönlendirmeye çalışıyorum. Gelecek olursanız şu anki konumda Eylül ayının sonuna kadar zaten gelemezsiniz. Eylül ayının sonuyla Ekim ayının başı itibariyle turistik amaçlı gezilere açılacak. Şu anki kurallar çerçevesinde, ama ansızın veya bir 5 gün sonra, bir 10 gün sonra kurallar değişirse hemen akabinde ben de bu konuyla alakalı sizlere bir video paylaşıp sizleri doğru bir şekilde yönlendirmek isterim tabii ki. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar, iyi hafta sonları, iyi çalışmalar diliyorum. Herkes kendisine dikkat etsin. Benden bu konuda yardım almak isteyen arkadaşlara da bana ulaşmalarını tavsiye ederim. Herkese güzel günler dilerim arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Ayrıca YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayınız.